Evet, tam e, L G S'ler yerleşiyor. Y K S'lerin tam, tam bu gece son geceleri. Artık bu iki gün içinde haber verecekler ve ona göre karar verecekler. Biz e, Open Day'leri açık bilgilendirme ya da açık kapı günleri diye tanımlıyoruz. E, gerçek anlamda e, toplu olarak her pazar günü e, bir e, session yapıyoruz. Genel anlamda e, en azından bu dönemi anlamak, değerlendirmek adına. Her pazar yaptığımız için bazen aileler birkaç kere bile gelebiliyorlar. E, bu toplantılara genel itibariyle özgelecek oluşturmuş olarak, olmak olarak nitelendiriyoruz. Geleceğin üniversitelerinde büyük bir değişim var. Geleceğin mesleklerinin bazıları tamamen bitecek. Hatta kodlamada bile sıkıntılar var. Mesleklerin geleceğine göre tekrardan bakacağımız bir dönem oluşturuyor olmamız lazım. Kimilerimizin tanıdığı kardeşleri ya da çocukları L G S ve ötesini düşünüyor. Kimisi Y K S ve ötesini düşünüyor. Kimisi ise üniversitede yurt dışına gitmeyi düşünüyor veya üniversitedeyken master doktoraya gitmek istiyor. Kimisi ise e, gerçekten e, okuduğu alanın ya da çalıştığı alanın kariyer anlamında doğru olmadığını biliyor. O yüzden kariyer planlaması yirmi birinci yüzyılın, hatta yirmi ikinci yüzyıla geçerken ki bu dönemde göreceksiniz şimdi ne demek istiyorum yirmi ikinci yüzyıl olarak. Gençlerin gerçek anlamda çok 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 büyük bir yaptıkları, e, anne ve babaların aldıkları karar ve yapmaları gereken çok önemli bir adım. Geleceği okumak, geleceği belli bir şekilde tanımlamak ve ona göre de plan yapıyor olmak lazım. Prensiplerimiz gereği toplantılarımızda şeffaflık, fikri haklar, uzmanlık, liyakat ve değer üretmek üzerine yapıyoruz. Bugün iki bin yirmi üç yılında lise mezunu olmuş olabilirsiniz. Y K S kararını verme aşamasında olabilirsiniz. Ya da iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizde mezun olacaksınızdır. Bu anlamda bakıldığında üniversitelerden mezuniyetinizle beraber bakıldığında işte iki bin otuzlar, iki bin kırklar oluyor. Mezuniyetten sonra kırk ile altmış yıl değer üretiyorsunuz. Yani aslında biz bugün iki bin yetmişleri, iki bin doksanları, iki bin doksan altıları düşünüyor oluyoruz. Bugün liseden mezun olan bir çocuk, hani bakıldığında üniversiteden iki bin otuz üçte onun iki bin yetmiş üç iki bin doksan üçüne bakıyorsunuz. Bugün birinci sınıfta okuyan bir çocuk işte iki bin yüz birini düşünüyor oluyorsunuz. O yüzden sadece işimiz yirmi birinci yüzyılda değil, yirmi ikinci yüzyılda da alakalı olabiliyor.